Sevgili dostlar, şu anda İstanbul Edirnekapı'da bulunan Emin Baba dergahının önünde bulunmaktayız. Bilindiği üzere İstanbul'un bütün stratejik noktalarında birer Bektaşi dergahı bulunmaktadır. Örneğin Topkapı'da Abdullah Baba, Yedikule'de Eryek Baba, Çamlıca Tepesi'nde İvaz Fakih, Göztepe'de Gözcü Baba, Erenköy'de Eren Gazi, Küçükçekmece'de Garip Dede dergahları mevcuttur. Bu dergahlar gelen geçen yolculara hizmet vermek üzere, hizmet sunmak üzere Bektaşi babaları tarafından kurulmuş dergahlardır. Emin Baba dergahının kuruluşu İstanbul'un fethinden önceki döneme rastlamaktadır. İstanbul'un fethinden sonra açılan kapılarda gelen geçen yolculara hizmet vermek üzere çeşitli Bektaşi dergahları mevcuttur. Bilindiği üzere İstanbul Sur kapıları gün batımı ile birlikte kapanıyor, gün doğumuna kadar kapalı kalıyordu. Şehre giriş çıkışlar tamamen yasaktı. Geç kalan yolcular kapı önünde sabahı bekliyorlar idi. Dolayısıyla bu dergahımızda Edirnekapı'da Edirne civarından gelen, Rumeli'den gelen yolculara hizmet vermek üzere Bektaşi erenlerimiz tarafından kurulmuştur. 1700'lük kaynaklarda burada bir kuyunun bulunduğu ve kahvenin yanında Bektaşi Baba ve dervişlerinin gelen geçen yolculara hizmet verdiği yazılmaktadır. 1761 yılında bulunan kayıtlara göre burada Derviş Mehmet Baba tarafından bir su kuyusu etrafında hizmet verildiği yazılmaktadır. Burada bulunan eski tekke 1826 yılındaki Yeniçeri Bektaşi kıyımı esnasında tahrip edilmiştir. İkinci Mahmut'un ölümünden sonra bilhassa 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı ile birlikte Bektaşilere karşı olan yasaklar nispeten yumuşamış ve hayatta kalan Bektaşi derviş ve babaları dergahlarına dönüp tekrar yeniden hizmet etmeye başlamışlardır. Buradaki dergahın tekrar faaliyete açılmasında Sultan Abdülmecit'in annesi Bezmi Alem Valide Sultan ve Sultan Aziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultanların da etkisi vardır. Bu her iki Valide Sultan da birçok saray kadını gibi Bektaşi idi. Bugünkü dergah binası 1867 yılında Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan tarafından yaptırılmıştır. Pertevniyal Valide Sultan'ın bu dergahı yaptırmasına vesile olan olay Sultan Abdülaziz'in bir Avrupa seyahatine çıkmasıdır. Avrupa seyahatine çıkıp uzun günler geriye dönmeyince Pertevniyal Valide Sultan oğlunun başına bir olay gelmesinden endişe duyar ve bir gece bir kötü rüya görür ve bunun üzerine acaba oğluma bir şey oldu da bana haber vermiyorlar mı şeklinde düşünür ve bu düşüncesini ve rüyasını Tiryal Kadın Efendi'ye açar. Tiryal Kadın Efendi de endişelidir ve derler ki Gidelim Emin Baba erenleri ziyaret edelim ve soralım. Acaba padişah nerede, nerede kaldı? Niçin gecikti, bu kadar uzun seyahat yaptı? Çünkü o dönemde padişahların çok uzun seyahat yapması, hele hele Avrupa'ya gitmesi pek normal değil. Onun üzerine Tiryal kadınla birlikte Pertevniyal Valide Sultan Emin Baba erenlerin yanına geliyorlar ve Emin Baba'ya soruyorlar. Padişah gelmedi, nerede kaldı acaba, başına bir şey mi geldi şeklinde soruyorlar. Bunun üzerine Emin Baba da diyor ki hanımlar, bu padişahtır, canı ne zaman isterse o zaman gelir, bize soracak hali yok ya. Fakat Pertevniyal Valide Sultan ısrar edince der ki endişe etmeyin, daha 40 gün olmadı. 40 gün geçsin, 41. günde gelecek. Bu çarşamba olmazsa önümüzdeki çarşamba mutlaka gelecek. Yani 41. günde gelecek şeklinde söyler. Ve gerçekten de padişah 41. gün seyahatten döner. Bunun üzerine Pertevniyal Valide Sultan çok sevinir ve bu durumdan çok etkilenir. Emin Baba'ya saygısı da daha da artar. Emin Baba'ya bir teşekkür ziyareti yapar. Bu ziyaretinde Emin Baba'ya herhangi bir isteğinin olup olmadığını sorar. Bunun üzerine Emin Baba hiçbir şeye ihtiyacının olmadığını, hiçbir şey istemediği şeklinde söyler. Fakat Pertevniyal Valide Sultan ısrarcıdır. Çok ısrar edince der ki benim herhangi bir ihtiyacım yok. Ancak burada bulunan kuyudan insanlar su alıyorlar. İçme suyu sıkıntısı var civarda. Şu kuyuyu ihya ederseniz memnun olurum der. Pertevniyal Valide Sultan derhal bu kuyuyu yaptırır ve ekstradan bu binayı, Emin Baba dergahını yaptırır. Bazı kaynaklar Pertevniyal Valide Sultan ve Tiryal Kadın Efendi'nin Emin Baba'dan nasipli olduğunu yazarlar. Emin Baba erenlerimiz 1886 yılında Hakk'a yürümüş olup buraya sırlanmıştır. Emin Baba'dan sonra Lofçalı Aziz Bey Baba postnişin olarak atanmıştır. Ancak bu atamaya İstanbul Müftülüğü Bektaşiliğin yasak olduğu gerekçesiyle karşı çıkmış ve bir Nakşi şeyhi buraya vazifelendirmiş. Bu Nakşi şeyh ikinci Meşrutiyet'e kadar burada bir Bektaşi babasıyla birlikte görev yapmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte Bektaşiler buradan Nakşi Şeyh'i çıkarmışlar ve kendi erkanlarına göre hizmet etmeye devam etmişlerdir. Bu hizmet 1925'te dergahların kapatılmasına kadar sürmüştür. Bugün bu dergah Bektaşilikle alakası olmayan farklı kuruluşlara kiralanmış bulunmaktadır. Bizlerin dileği Bektaşi vakıf mallarının Bektaşilere iade edilmesi ve Bektaşilerin de kendi mülklerinde ibadet edebilmesidir. Bu vesileyle bizi izleyen tüm dostlara aşkı niyaz ederim. Aşk olsun.